Arkadaşlar, eğer devam etmekte söz konusuysa I N G'li olan halini kullanıyoruz. Mesela örneği hatırlayalım. Bulgaristan gelişmekte olan bir ülkedir. Bulgaria is a developing country. Peki Almanya gelişmiş bir ülkedir derken arkadaşlar onu nasıl söyleyeceğiz? Germany is a gelişmiş, bu iş bitirmiş arkadaşlar. Developed country. Evet, bitmişlik vurgulanıyorsa da ed'li sıfat kullanıyoruz. Neşe çocuklarına güzel davranıyor. Neşe treats her children in a lovely way. Arkadaşlar, güzel derken normalde lovely sonda L olmasına rağmen zarf değil arkadaşlar, nedir? Sıfattır. Peki bunu zarf olarak kullanmamız gerektiğinde davranmak fiili niteliyor arkadaşlar. Şu anda bu parçayı zarf olarak yorumlayacağız. O lovely sıfatını nasıl zarf yaptık? In a lovely way, in a lovely manner. Güzel bir şekilde, güzelce. Ali evden dün aceleyle ayrıldı. Ali left the house hurriedly ya da in a hurry. Böyle edat bileşimleri bazen zarf şeklinde karşımıza çıkabilir. Ali'nin İngilizce konuşabildiğini çok iyi biliyorum. I know very well. Peki çok iyi neyi biliyorum arkadaşlar? I know very well that Ali can speak English. Burada very well sözcüğü arkadaşlar bilmek fiilini niteliyor. Peki Ali'nin çok iyi İngilizce konuşabildiğini biliyorum. I know that Ali can speak English very well. Bu sefer İngilizce konuşmak fiilini niteliyor arkadaşlar. Çok yorgunum, dışarı çıkamam. I am, am too tired. I can't go out. Aşırı yorgun derken burada neyi kullandık arkadaşlar? Too. Peki dışarı çıkamayacak kadar çok yorgun desem o zaman I'm too tired to go out. Partide çok fazla insan vardı. Dün diyelim. There were too many people at the party. Peki isimlerle beraber too yetmiyor arkadaşlar. Sayılabiliyorsa too many kullanıyoruz. Sayılamazsa da çok, çok fazla anlamında too much. Mesela sınıfta dün çok gürültü vardı. There was too much noise in the classroom yesterday. Sen çok fazla aşırı sigara içiyorsun. You smoke. Fiillerle beraber sayılamayan grup üzerinden gidiyoruz. Dolayısıyla you smoke too much. Bu ip yeterince sağlam değil. This rope, this rope isn't strong enough. Arkadaşlar, enough'ın yeri sıfattan, zarftan, fiilden sonra, isimden ise önce. Dün arabayı yeterince dikkatli kullanmadın. You didn't drive carefully enough. Enough'ın yeri arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Sıfattan, zarftan ya da fiilden sonra, isimden ise önce. Buna özellikle dikkat ediyoruz.